Merhaba Barbie'lerim. Aynı zamanda arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gizlice AVM'de kalıyoruz.
Mossad yapar o. İsrail ajanı çok pistir o.
AVM'lerde kalacağız.
Mossad Türkiye'de suikast mi?
Bir de ben kutunun içine çanta, telefon, bir de yatağımı aldım. Uyku tulumu falan aldım.
Suikast planını yapar o.
Orada uyuyacağız arkadaşlar. Bu yüzden bir sürü yemek falan bilmem ne de aldım.
Ama Türkiye hükümeti oturur anasını siker.
Orada bir günlük kalacağız. Yani fazla uzatmayalım. Bir öncekinde uzatmıştım.
Suikast planlar
Bu yüzden tekrar tekrar çekiyorum. Sinirim bozuluyor. Şimdi gidiyoruz.
İsrail'i yerden yere vuruyor ya.
Tekrardan orada misafirmişiz gibi yapıyoruz. Ve ondan da sonra geliyoruz buraya.
O.
Sonrasında inşallah güvenliğe falan yakalanmayız. Allah'ım amin. Buradan gidelim. Evet, karakterimi alalım. Şimdi. Evet. Evet Barbie'lerim. Gördüğünüz gibi burada böyle şeyler falan var. Arkadaşlar burada benim. Aa, çok güzel. Neyse arkadaşlar şimdi onları kışkırtacağız falan. Bu kutuyu buraya koysam olur mu? Makyaj malzemeleri aldım ben. Tabii koyun. Tamam o zaman koyduk. Arkada ne var? Arkada böyle fiyat televizyonumuz var. Açıl. Pardon açıl. Gebertirim seni. Ekran. Açıl. Ah, biraz bozuk bir ekranımız var hanımefendi. O çalışmasa da olur. Açıl. Bu olmadan ben nasıl fiyatları gösterebilirim acaba? Belki ekranını bozmuşsunuzdur. Hayır. Uf, uf. Neyse ya, boş verin. Siz onu boş verin. Ben onu sonra siz gittikten sonra kıracağım. Onun parasını siz ödersiniz. Ha, açıldı sonunda. Neyse. Bakın böyle 60 TL falan. 60 TL'ydi. Bu gördüğünüz 50 TL. Aa, bu ucuzmuş. İşte ekranda gördüğünüz kırmama gerek kalmadı. Aa, bu mu? Kuzenlerim için küçük bir tane küçük kuzenlere böyle kalemli tabletler almaya gelmiştim ben oraya aslında da. Genellikle başka yerlere de bakabilirim. Ama bilmiyorum yani, bana güzel bir şey önerebilir misiniz? Lütfen önerin. Yoksa ben gidemeyebilirim. Lütfen bakın böyle güzel bir kamera varmış. Aa güzel. O set çok pahalı değil hanımefendi. Aa güzel. Telefonların güzelliğine bak. <gasps> Bunun kılıfı kaç lira? Bunun kılıfını nereden buldunuz? O telefona bak. Ay benim telefonuma çok benziyor ama çok daha güzel. Kanka benim telefonumun ucunda siyah şey var. Bu da çok güzel kanka.
<gasps> Hemen arkadaşımı aramam lazım benim buradan. Çok güzel şeyler var. Fakat bu benim bir tane arkadaşımın aynısında var. Neyse. Ben sonra tekrar uğrarım, tamam mı? Tamam. Kızın kaza yaptığı bisikletler var. Burada saklanacak bir yer yok. Ben buraya daha önce geldim. İkinci kata gidiyoruz. Barbie. Şey, bu asansör gelmeden arkada çok güzel bir şey vardı. Pardon, AVM ne zaman kapanacak? AVM bir saat sonra kapanacak. Zaten akşam olmasına yakın oldu arkadaşlar. Kapanmalı. Peki burada saklanabilirim. Çok güzel. Kutuyu da şuraya koyarım. Ama buraya büyük ihtimalle bakıyorlardır ya.
Sesini aç kızım.
Güvenlik. Evet. Şimdi burayı kontrol ediyorlardır büyük ihtimalle arkadaşlar yani. Yani kimse var mı yok mu diye kontrol ediyorlar. Genelde gözükmüyorum ama bilmiyorum. Pardon, siz buraya bakabiliyor musunuz? Pardon ama hayır. Gidin balıkları oradaki şeyi getirin. Matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Şuraya koyalım. Ah, pardon. Ne oldu? Evet. Aa, evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Aa, çok güzel bir eşortmanmış abla. Sağ ol. Aa, bu ne ya? Kartını unutmuş biri. Üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Oo arkadaşlar, oha. Çok güzel. Burada mükemmel şeyler var. Bu ne alaka? İşte bakın burada. O neyse artık anlayamadım. Bakın şuradaki şeye bir göz atın. <gasps> Gerçekten aşk oldum. Ben kendi evime de onu almayı düşünüyorum. Hello. Hello. Arkadaş olalım mı? Best friends love ever. Ne diyorsunuz ya? Siz turist falan mısınız? Bir gidin ya. <laughs> Güvenliği kandırdım. Neyse ya. Pardon efendim, pardon. Milkshake satıyoruz. Ama size de kendinize de milkshake'inize de. Pardon. Best friends. Love ever. Siz turist mi çıktınız? Yok, size İngilizce konuşmak şakası yapıyorum. Pardon, herkese böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, nereye saklanacağım ya? Bu tuvalete saklanabilirim. Aa, ama saçım yandan biraz gözüküyor. Kesin buraları kontrol ediyorlardır. Temizlik dolabı doğru ya. Buraya saklanayım bir gözüküyor muyum?
Yok gözükmüyor ama arkadaşlar şunu bir çıkartalım. Abla temizlik yapacak mısınız? Evet yapacağım. Hatta onu giderken buradan çıkartıyoruz. Oh rahatladık. Buraya koyalım biz onu rahatsız ediyorsa siz falan ne yapacaksınız ki? Ablacığım hiçbir şey. Arkadaşlar demek burada kalan varmış. Biri cipsini bırakmış. Ya gitsin artık kalamayacak. Bakın arkadaşlar burada demek ki kalanlar var. Işık yapmak için çok güzel. Sprey falan var. Peçeteler koparılmış bir de burada havlular var ya. İki kişi sanki giymiş gibi. Neyse arkadaşlar ben bu kutuyu böyle koyarım. Kendim de böyle durarım. Evet. Yukarıda fare arkadaş da var galiba. Evet. Peynir yiyor. Benim peynirlerimi yemesi. Arkadaşlar bir de fark ettiyseniz şurada bir şey var. Açalım mı? Fareciğim tatlılığına bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir tane karakter var. Bu da ablanın gözlüklerini çıkartırsa çok tip bakıyor. Evet. Burada kalacağız. Büyük ihtimalle ben eşyalarımı orada bıraktım. Şimdi